Herkese yeni bir videodan selam. Şöyle e, şeyi boşalttık. Sebzeliği Mazlum'la. Ve dolaptaki böyle e, yemekleri kalmış yemeklerin hepsini döktük. O yüzden burası böyle şey dolu. Kapkaçak dolu <laughs> resmen. Ondan sonra şimdi çok pratik bir şekilde mantı yapacağım. Suyu kaynattım kettle'da. Buraya koydum. Sonra işte bu meyveleri yıkayacağım. Burada üzüm, erik falan var. Bunları yıkayacağım. Şunları haşlayacağım, darıları akşama. Böyle yeni bir vlog başlattım. Şimdi buzluktan, şu kalabalık buzluktan bir mantı bulalım bakalım nerelerde mantımız. Gelelim sonra. Evet, mantım haşlandı. Şurada sosunu yaptım. Böyle birazcık toparladım. Şöyle meyvelerimi yıkadım. Şimdi şurada yoğurduma tuz koydum ve çırpıyorum bunu. Bugünkü menümüz sadece bu arkadaşlar. Şöyle bahçeye çıkaracağım şimdi bunu. Orada yiyeceğiz. Yani bu kadar. Bence gayet güzel. Çok aç olmamamıza rağmen bayağı yiyeceğiz yani şu an. Bakın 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 burada kimler var? Levişkom aşkım. Aşkım.
Hadi gel.
Geliyorum, telefonumu alayım. Levişim. Anneciğim saç baş dağıldı. Babanla yatıyordun. Saç baş dağılmış. Aşkım şu az olan benim.
Nasıl hoşuna gidiyor?
Hadi bakalım, afiyet olsun bize. Görüşürüz. Yedik yemeğimizi. Yemeğimizi yedik. Hmm. Şimdi de Lavin'i yeme saatimiz. Yemekten sonra tatlı saati. Bak kamerayı tutuyor bak.
Aşkım. Mi yiyeceksin? Kamerayı mı yiyeceksin? Nasıl annesinin gözünün içine bakıyordu az önce?
Aşkım. Hayır. Hayır aşkım. Hadi gel birazcık biz de dışarıyı izleyelim. Şurada oturalım anneciğim. Evet, Lavin'i uyuttum geldim. Şuradan Lavin'i izliyoruz. <laughs>
Bunların poposunu izliyoruz.
Şey var, götünü dönmüş. <laughs> Bize. Aşkım ya.
Çok güzel uyuyor. Şu pozisyonunu çok seviyorum. Uyuyor ya.
Yan dalıyor artık.
Evet.
Ben kitap okuyacağım şimdi. Birazcık. Mazlum da çalışıyor.
Duş alacağım. Bu yapacaklarımı sayıyorum. Çamaşır yıkayacağım. Duş alacağım. Ee, mutfakta bir şeyler yaparım muhtemelen. Belki işte o mısırı haşlarım. Ondan sonra belki bir şeyler daha yaparım. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdilik bir kitap okuyacağım. Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım? Yarınki yoğunluktan kurtulmak için şimdiden yoğunluğu hafifletiyorum.
Hı, işleri şimdiden yapıyorsun.
Bir de sabah erken kalkıp yürüyüş yapabilmek için vakit yaratıyorum aslında kendime.
Ne güzel. Vallahi çamaşır yıkayacaktım da hiç canım istemedi. Şöyle mısırları haşladım. Şimdi bir yandan da bir tane edit yapıyorum. Aşkım kapıyı açacaksın mı bana? O yüzden. Of, bahçe çok serin, çok güzel. İşmiş yapmayı düşünmüyorum bugün. Böyle birazcık yani ev işi yapmayı düşünmüyorum. Onun dışında birazcık bahçede böyle keyif, birazcık da video hazırlıyorum. Öyle artık yarın sabahtan çamaşırları yıkarım. Aşk kitabımın da oyuncağı kalmış burada. Buna çok gülüyor Evin. Hadi bakalım. Bu akşam da böyle geçiyor.
Burası çok güzel esiyor bir de.
Evet.
Eylül ayı ya. Eylül, Ekim, hatta Kasım bile artık güzel geçiyor yani İzmir'de. Biraz çok sıcaktı, mahvolduk.
Bakın şu an saat yedi on beş. Biz yürüyüşe çıktık. Şuna bakın. Anneciğim.
Üşüyor mu acaba?
Tayt giydi. Tayt giydi yürüyüşe giderken.
<laughs>
Aşkım. Aşkım. Aşkım, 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 aşkım. <laughs> Niye bana öyle acı, acıyormuş gibi bakıyorsun?
Kameraya bakıyor.
Kameraya o kadar ilgiyle bakıyor ki. Şuranın pisliğine bak ya, mahvetmiş domuzlar.
Hmm.
Anneciğim sen kameraya ne kadar ilgilisin. Ne kadar ilgilisin. Ne bu? Hmm, çok güzel hava.
Geldik. Evimize geldik. Kamerayı gene tut. Hello. Evet, yürüyüşten geldik. Duşumu aldım. Ee, hafiften böyle ortalığı toparladım. Lavin'i uyuttum. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ee, bahçede kahvaltı yapacağız. Hava çok güzel, çok serin. Sizi de şöyle bir bırakalım. Tripod yok, umarım durur. Sıcaklarda çok içilmiyor ama serin havalarda çay çok güzel gidiyor. Bahçede de bugün çok güzel olur. Dört tane yumurta. Şimdi kahvaltının geri kalan kısmını hazırlayıp geliyorum. Belki de yapmış oluruz, bilmiyorum.
Evet. Bu report dashboard dediğin şey, şey mi? Az önce konuştum. Başka bir şey eklenmiyor. Ek- bence buraya hatta şey bile ekleyebiliriz. Select, aynen.
Kızımla karşılıklı.
Selection'ın da ihtiyacı olur.
Aşkımla karşılıklı çay keyfi.
Başka bir şey lazım olur mu ya? Düşünüyorum ama.
Babası da iş yapıyor burada hala.
Evet, bizde olmayan bunlar var şu an. Aynı rapor üzerinde.
Biz şimdi <laughs> kameraya hemen bakıyor. <laughs> Biz şimdi üçüncü çaylarımızı içerken Lavin de burada bizimle sohbet ediyor değil mi anneciğim? Yaprağı mı tuttun? Al. E aşkım anlat. İşte böyle bildirimlerimizi de kapatalım. Bu dikkatini çekti bak şimdi. Bak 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 bak. dört altı ay arası gösteriyorum artık Lavin'e.
Yanak ya. Yanak sporu ya.
Şimdi saat on bir çeyrek geçiyor. Levin ikinci uykusuna yattı bugün. Ee, ben de şimdi bir, bir kahve yapalım. Şurası nasıl? Bence güzel gibi. Kahve yapalım çünkü ben bugün uyanamıyorum. Bir türlü uyanamadım bugün. Evde de ufak ufak değişiklikler yapıyorum. Yapacağım. Hatta onları da böyle paylaşacağım yaptıkça sizinle. Evdeyim ya artık, böyle birazcık sıkılmaya başladım. Kahve olarak da artık şunu alıyorum ya. Çok beğeniyorum kahve dünyasının kahvesini. Şöyle iki kaşık kahve koyduk. Fincanlarımızı alalım. Biraz büyük bir şey de içmek istiyorum. İyice karıştırıyorum. Evet, kahvelerimiz olsun bakalım. Arkadaşımı arayacağım. Dün birazcık rahatsızdı. Nasıl oldu onu bir sorayım. Neslişah biliyorsunuz. Kınası vardı ya hani. Evde bekarlığa veda ve kına yapmıştık. Aşkım ne yapıyorsun? İyi, ben de kahve yapıyorum. Nasıl oldu?
Tabii bir ara. Hı. Öyle mi diyorsun? Tamam, kararlaştıralım da önceden.
Kahve keyfi.
Tamam, konuşuruz.
Günaydın kızım. Kim bu aynadaki? Çok güzelsin. Evet. Evet çok güzelsin. Bu ne güzellik? Bu ne güzellik ya böyle?
Hello. Benim biraz dışarıda işlerim vardı. Gittim geldim. Ondan sonra şimdi Mazlum şey istedi. Sağlıklı kek istedi benden. Aslında ben çok güzel bir brownie denemek istiyordum ama şekersiz bir şeyler istiyorum. Sağlıklı olsun diyor. Zayıflamaya kafayı taktı. O yüzden şimdi bir tane tarif bulmuş, bana atmış WhatsApp'tan ekran görüntüsü alıp. Bahçede çalışıyor şu an. Onu yapacağım. Yani elimde bulunan malzemelerle yapacağım. Aynıları olmak zorunda değil. Nasıl olacak bakalım. Mesela bitkisel süt falan diyor onda. Bende yok bitkisel süt şu anda. Ondan sonra yulaf kullanacağım. Laktozsuz süt var ama gerek yok. Normal sütle yaparız biz bunu. Ee, şimdi muz var mıydı ya tarifte? iki yumurta, zeytinyağı, dut kurusu, üç muz. Yulaf ezmesi, glutensiz, beş kakao, vanilya. Tamam. Şimdi bir de muz çıkartalım. Buzluktan çıkartacağım bunu da. Aa, şuralara bir yerlere koyuyoruz. Aha, tam da üç tane muz geldi elime. üç muz. Şöyle koyalım. Şimdi shaker gibi bir şey de yapıyor o. Ben de öyle yapayım. Yulafı, yumurtayı, muzu falan bunda parçalayayım en azından. Sonra kaba alırım geri kalanını.
Aslında yanlış vermemiş. En üstte şeyi koyman lazım. Katı olanları koyman lazım ki ters çevirdiğinde bızlayabilsin.
Yanlış vermiş işte. Koyu kıvamı.
Çok zorlamadık mı ya şansımızı?
Tamam.
Bak yulaflar şey biraz içinde.
Zaten katı da fark etmez ya.
Ağza gelir.
Kek değil mi canım bu?
İyi de. Muz falan var içinde bütün.
Hmm, onu görmedim. Tamam ya, genel olarak. Kaç tane yumurta attın?
İki.
Niye?
E tarifte iki yazıyor.
Biraz daha atsaydın.
Niye?
Bozulur mu o zaman tarif?
E bozulur tabii.
Ver bakayım. Bez temiz mi?
Temiz mutfak bezi.
Temiz mutfak bezi.
Takmayı bile bilmiyorum. Kanser ediyor bu çocuk ya. Delirtiyor beni. Her şeye muhalefet, her şeye. Bununla hiçbir şey yapılmaz ya. O öyle mi, bu böyle mi, şu şöyle mi?
Sen demedin mi beraber yapalım diye?
Pişman oldum. Git, ben kafama göre yapardım.
Kızım senin ufkunu genişletiyorum işte. Ne güzel farklı farklı tarifler öğreniyorsun sayemde.
Ben banana bread yapmasını biliyorum zaten. Buna gerek yoktu.
Bu banana bread mi?
O banana bread.
Burada iki tane yetimin hakkı var.
Onların hepsini sıyır. O şey, bir dakika. Girer mi oraya acaba o? Şu.
Dön bakalım. Ay. Pişmemiş hali çikinmiş.
Şöyle geleyim ben de.
Babam.
Bu kadar sese normal çocuğun uyanması.
Günaydın.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Günaydın Levin.
Kızım artık beş aylık oldun yani. Bundan sonra ben mi yardım edeceğim annene?
Şunlar çok uzun olunca fırında yanıyor.
Kaç dakika olur bu?
elli dakika yazıyor.
elli dakika mı? Çok.
Niye kestin?
Vallahi öyle.
Kabaracaktı o zaten.
Yok, yanıyor fırında uzun olunca çok. Birazcık dandikmiş.
Kabartma tozu ekledik mi biz ona?
Yok, yazmıyor şeyde.
Nasıl kabaracak?
Tarifte.
Vanilya ekledik.
Kabarmayacak demek ki. Eklese miydik ki? Yoktu tarifte.
Sen ne diyorsun kızım bu konuya?
Eklenirdi normalde.
Tamam, ekleme canım. Artık
Vişne bulursam vişne batıracağım içine.
yer fıstığı ekledin değil mi? Yer fıstığı yazıyorsun.
Yer fıstığı da yazmıyordu. Biz yerken üstüne böyle gezdiririz yer fıstığını.
Ha.
Öyle düşün. Yes, vişnelerimiz de burada. Of ya, vişne değilmiş, narmış bu. E mecbur nar ekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Renk olsun içinde. Böyle birazcık ıslaklık olsun. Hoş olur belki. Biraz da bitter çikolata ekleyeceğim. Görüntü şöyle. Bakalım inşallah güzel olur. Atıyorum fırına. Hadi bakalım. Aşkım. Aşkım kızım. Bak baba ne yapıyor burada? Ay aşkım, şu elbiseyi böyle asmayalım. Ee, şimdi onu öyle asarsak şey oluyor. İz çıkıyor. Şurası. Kek fırında. Çamaşırlar yıkandı, asıldı. Sonra beyazlar yıkanacak. Ee, öyle bakalım. Yemek ne yapacağız bilmiyorum. Ama çok da uzun bir video olsun istemiyorum. Ben bunun kapanışını yaparım birazdan. Öyle her şeyi göstermem muhtemelen. Yeter. Yeter yani bu kadar değil mi anneciğim? Kitap okuyor benim kızım. Benim akıllı çalışkan kızım. Benim aşk kızım. Kitap okuyor benim bir tane.
Wow.
Şimdi ben bunu tekrardan biraz önceki gibi çevirmek istiyorum. Çok güzel gözüküyordu. Nasıl çevireceğiz? Şununla mı tutsam?
Bütün halde duruyor zaten. Çok zor olacağını sanmıyorum. Ver bana, tut kamerayı.
Bir dakika. Dağılabilir işte o yüzden. Heh.
Vay.
Yay.
Sıcak mı? Kessene. Of, çok canım çekti.
Keseceğim de daha sıcak işte. Dağılır.
Vay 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 vay. Vay anasını sayın seyirciler. Woo, dumana bak.
İçi ıslak kek gibi.
Çok iyi be. Kıvamı güzel tutmuş demek ki.
Kıvam güzel de.
Biraz dağıldı ama.
İşte çok sıcak daha. Bunun içinin de birazcık şey olması gerekiyor.
Tamam. Tamam tamam kalsın. O beni keser şimdilik.
E ben de yiyeceğim. Bir dilim mi seni kesecek?
Hayır şimdilik. Yani soğuyana kadar.
Tamam.
Biraz daha mı şey atsaydın acaba bitter?
Hani atmasaydın dedin. Üstüne
Ortası böyle düşünsene full bitter.
abart.
Aman Allah'ım.
Şimdi
Şu sunum perileri olmazsa olmaz yani ya. Ha, öyleli. Tamam. Evet, fit, fit kek nokta com adresine siparişlerinizi verebilirsiniz arkadaşlar.
şu orta olan benim, söyleyeyim.
Hangisi?
Şu.
Niye güzeli sen alıyorsun?
Alırım. Al sen bir dilim daha yersin. Şunu koyayım şöyle. Neyse. Bak kahveyi bile beklemeden gitti yiyor ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir çocuk. Ve tabii ki mazlum gitti, kahvesi olana kadar beklemedi. Yedi hepsini. <laughs> Eline bak. <laughs> Kalmış öyle. Ve şu kestiği dilime bakın ya.
Kızım bu böyleydi bak. Şöyleydi. Tamam mı? Ben bunu böyle koparayım dedim. Çok büyük <laughs> kesmişim. Ondan.
Aşkım çatal olmadın mı sen? Aa.
Bu çatalla yenir mi ya?
E, şey var üstünde, kreması var. Ay inanılmaz bu çocuk. Burada, burada Allah'ım yarabbim. Sen de burada ayaklarını mı yiyorsun anneciğim? Arkadaşlar bu ev çıldırmalık ya. Vallahi çıldırmalık. Altı üstü çok iyi pişmiş ama. Anneciğim. Ne yapıyorsun kuşum? Kuzum benim. Aşkım, mutlu bebeğim benim. Şimdi ben de ya aslında sürekli hani böyle sağlıklı tarifler yapsak çok güzel olacak. Çünkü ben hamileliğimde bu kadar tatlı vesaire böyle bir şeyler yemiyordum. Şu an emzirdiğim için çok daha fazla ara öğüne ihtiyacım oluyor. Ee, gerçekten böyle hani e, tansiyonum, kan şekerim falan düşüyor.
Ee, o yüzden çok arıyorum ve sürekli çikolata, tatlı, bu tarz sağlıksız şeyler aşırı yiyorum. Yani kalorisinde değilim ama sağlıksız aslında. Yoksa zaten emzirmek kalori bayağı yakıyor. Hani önemli değil. Onlar bana kilo olarak dönmüyor. Bunu biliyorum. İşte böyle sağlıklı tarifler yapsak çok güzel olacak. Ama bu da şimdi sağlıklı diye mesela kek iki dilim yiyecekse mazlum diyor ki bu sağlıklı, ben bunun hepsini bitireyim.
Yok be. Biraz bırakıp.
O yüzden yapıp da dolaba koyma gibi bir şansım yok. Çünkü yani o gün mutlaka biter yani. Bu şimdi yedik. Spora gidecek mazlum. Ama bir şey söyleyeyim, bir dakika dursana, bir çok iyi gözüküyor. Ben sen, sen orasından bir çatal alacağım.
Çok sıcak ya. Elim yandı.
Çatalla yenir mi bu diyordun ya?
Elim ile dayı, elim ile.
Hmm. Gerçekten bayağı lezzetli olmuş.
Hüseyin kardeşim olsaydı harcamıştık şimdi bunları.
Nasıl yani?
Boş ver, o da bizde kalsın.
Hüseyin izlediysen yaz ne demek istediğini yorumlara. Hadi bakalım, şimdi videolarımı izleyip izlemediğinizi buradan öğrenmiş olacağım. Ya Hüseyin ev vlogunu niye izlesin Allah aşkına? Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yaptık bir şeyler işte. Evde ne yapıyorsak onları paylaşıyorum. Artık bir yüzüme gözüme bir makyaj falan yapayım, bir şeyler yapayım. Çok bayık, uykusuz gibi duruyorum. Göz kapaklarım çok yorgun gibi. Bir, bir rimel süreyim, gözlerimi açayım. Dışarı çıkacağız. Ev vlogu bitti yani. Dışarı çıkıyoruz çünkü. İnşallah buramda süt kalmamıştır. <laughs> Dışarı çıkacağımız için şu an videoyu bitiriyorum. Şöyle ailecek <laughs> arkada çamaşırlarımızla güneş geliyor, bakamıyorum. Kapanışını yapıyorum. Öpüyorum hepinizi. Sonraki videolarda iki saniye dur be çocuk be. Sonraki
<laughs> Yemek yerken de görüşmek üzere.
<laughs> cımbız parmaklarınla. <laughs> Elinde kek yiyorsun.